Sevgili arkadaşlar, For Life T V'de güncel programına hoş geldiniz. Güncel programımızda biliyorsunuz güncel konular üzerine fırsat buldukça sizlerle sohbet ediyoruz. Efendim bugün çok keyifli bir e, haberle başlıyoruz günümüze. E, çünkü hoşumuza giden bir şey oldu. Sevgili Canan Kaftancıoğlu holdingle ilgili yayınlanan broşür hikayeleriyle falan bir hakim karşısına çıkmıştı. Efendim e, savcı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan Kaftancıoğlu'nun cezalandırılmasını talep etti. Fakat mahkeme beraatına karar verdi. Demek ki bu ülkede bazen güzel şeyler de oluyor. Yani bu holdingle ilgili bilgilerin yer aldığı Sabıka Holding isimli bir broşür nedeniyle hakim karşısına çıktı tabii. Kaftancıoğlu sosyal medya hesabına broşürle ilgili şöyle şeyler söylemiş. Demiş ki yani kara para, siyaset ve yargı hikayesinin anlatıldığı Sabıka Holding, Holding broşürlerimizi vatandaşımızla buluşturacak ve bir daha yaşanmasın diye hep birlikte çalışacağız demiş. Gençlerin Gençler akıttığınız tere sağlık demiş. Canan Hanım orada biraz espri de yapmış. Ben kıdemli bir sanığım falan diye davaya dair duruşmaya geçmeden önce sormak istiyorum demiş. Ee, yine bir davaya geldik. Sizin gibi bir hakime hanım e, siz niye polis zoruyla getirildiniz dedi. Beni şaşırtmıştı, kıdemli bir sanığım demişti. Yani su akar yatağını bulur. Ben hep söylüyorum bunu. Su akıp yatağını bulmuş ve mahkeme beraatına karar vermiş Canan Kaftancıoğlu'nun. Yani siyaset dönüyor tabii. Hiç beklemediğimiz insanlar bu memlekette beklenmeyen küfürler ediyorlar. E, maalesef gereksiz yere artık siyasi etikte bir sıkıntı var. Ve bunlar da insanlara tabii ters dönüyor. Yani ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak, elli yaşında bir adam olarak çoluğuma, çocuğuma, eşime ve bu ülkenin kadınlarına e, ve bu ülkenin gençlerine, bu ülkenin insanlarına küfür edilmesini istemiyorum. Açıkça söylüyorum. Emin olun su akıp yatağını bulacaktır. Yani gerek yok ya. Kimse bir kimseye küfür etmesin. Yani şahsa küfür edilmez. Küfür sanatsal bir şeydir. Bazen böyle bir Can Yücelvari, Neyzen Tevfikvari, bir rakı masası küfürleri olur, keyifli olur. Onun da bir adabı vardır. Racon işidir küfür. Yani herkes küfür de edemez. Küfür etmeyi de bilmez. Küfür de şahsa edilmez zaten. Yani bu hakikaten küfrün de bir raconu vardır. Ben e, şahsım adına bunları hak ettiğimizi düşünmüyorum. Bu ülkenin insanları küfürü hak etmiyor. E bu da su akacak yine yatağını bulacaktır. Söylediğim gibi emin olun bu ülkede değil yani bu hayatta hiçbir şey karşılıksız değil. Ne ekersen onu biçersin. Yazık. Siyaset etiği üzerine durmak gerekiyor bu ülkede. Bir sürü insan, hadi bir kesimde rol model olarak bile alan gençler var bu ülkede. O, o yanlış, yanlış yapılmaz. Neyse, bazı yerlerde Atatürk'ün yerine kendi fotoğrafını koyanlar olmuş. Allah akıl fikir versin. Öyle olunmuyor. Fotoğraf koymakla falan olunmuyor Atatürk. Atatürk olmak kolay bir şey değil.
Öyle yerine kendi fotoğrafını koyduğun zaman falan filan öyle Atatürk sayılmıyorsun arkadaş. Öyle bir şey yok. Yani söylenecek söz bırakmıyorlar ya. Şimdi doktor olmadığı için birçok kamu hastanesi randevu veremiyormuş. E nereye gitti bu doktorlar? Yani birileri çıktı dedi ki giden gitsin kardeşim, biz kalanlarla idare ederiz. Ya doktorluk şey gibi değil ki. Pasta pide salonunda işte efendim kıymalı pide yapmayı öğrendim, öğrenen adam yapar falan değil ki bu. Yani bu yıllar gerektiren bir şey. Benim bir sürü doktor arkadaşım var, hala okuyorlar ya. Profesör oldu, hala okuyan arkadaşım var benim. Yani nereye gidecek bu işlerin sonu kısmı tartışılır tabii ki. Yani oturalım konuşalım ama izleyicilerimizin de bize gönderdiği talepler var ve sizlere iletmemizi istedikleri şeyler var. Bunlardan bir tanesi, birçok kadın izleyicimiz bu hakaret konusunda dava açmak üzerine bir şeyler yapmak istemişler. Demokratik, laik bir hukuk devletinde birileri size hakaret ediyorsa, birileri size e, kötü kelimelerle, kötü şeylerle e, karşınıza çıkıp sizi rencide ediyorsa bunun karşılığı kavga dövüş değil tabii ki. Bunun karşılığı hukuksal olarak hakkınızı aramak. Bence herkes hukuki olarak hakkını aramalı. Ben de öyle anneme, kız kardeşime, eşime, çoluğuma, çocuğuma kimsenin, kim olursa olsun kimsenin hakaret etmesini istemiyorum. Bunun haricinde hala aynı söylemler giderken en son dolar on altı kırk altı lirayken işte efendim euro on yedi altmış sekiz olmuş, gram altın dokuz yüz seksen iki liraya neredeyse yaklaşmışken e, sırf konu değiştirmek için küfürlerle falan bu iş olmuyor. Bir de yıllardır söylenen aynı şeyler söylenip duruyor. Kardeşim yok işte camiye girilmiş, elde birayla girilmiş. Ya caminin imamı dedi ki, imam imam yani oranın sorumlusu dedi ki yok arkadaş böyle bir şey olmadı dedi. Ya kimler söylüyor size böyle olduğunu? Kim kandırıyor sizi ya? Birileri ortalığı bozmak için size yalan söylüyorlar ve siz inanıyorsunuz bunlara. Ve sonra geliyorsunuz halka hakaret ediyorsunuz. Ya yapmayın arkadaş. Hakikaten size çok net bir şey söyleyeyim mi? Gerçekler bir gün ortaya çıkacak. Yani gerçekler bir gün zaten ortada da bunlar yazılacak, çizilecek. Tarih bunları yazar, unutmaz. Bir. İkincisi, inanç üzerine kurduğunuz yapıda kendiniz inançlarınıza lütfen bağlı kalın. Kul hakkı diye bir şey var. Ya insanın kul hakkı sadece maddiyatta değildir. Gönül de almak bir kul hakkıdır. İnsanların, insanları kandırmaktır kul hakkı. Yapmayın arkadaş ya, gerçekten yapmayın. Yani bu ülke, bu insanlar güzel insanlar. Yok yani başka bir Türkiye yok. Bizim dedelerimiz bu ülkeyi ayakta tutmak için, bu hale getirmek için ya kimi kanını verdi, kimi canını verdi, kimi yüreğini koydu ortaya. Arkadaş biz bunları hak etmiyoruz. O yüzden Artık herkes uç noktaya geldi. Fakat derdimiz ne bizim? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu laik hukuk devletinde, demokratik, cumhuriyetle yönetilen devlette yine demokratik şekilde bir seçimle herkes beğendiğine, sevdiğine oy versin ve ülkenin düzeni toparlansın, sistem toparlansın, düzene girsin. Bütün dert bu. Kavgayla dövüşle olur mu? Bu topraktan başka toprağınız var mı? Bu ülkeden başka ülkeniz var mı kardeşim sizin? Yok, hiçbirimizin yok. Ne gerek var kavgaya dövüşe ya? Neyi paylaşamıyorsunuz? Yani insanlar aç, insanlar susuz ve işin komik tarafı şu. Yani birileri, ya şöyle bir hikaye olabilir mi arkadaş? Sen e, apartmandasın, bir apartmandasın, apartmana bir yönetici seçiyorsun. Yönetici senin evine girmeye çalışıyor. Ya apartman yöneticisisin arkadaş, yani tamam senin bir maaşın olabilir apartmanda yönetici olduğun için. Haklar yani ne oluyor? Çoğu binada yönetici aidat ödemez. Mesela o, onun emeğinin karşılığında öyle bir şey sayılır. Bizde tam tersi. Yönetici, yönetici seçilmiş, yönetici geliyor senin ekmeğini alıyor. Mutfağına giriyor. Artık yatak odana giriyor. E sana bir de hakaret ediyor. E arkadaş böyle apartman mı yönetilir? Yani böyle bir şey olmaz. Bu apartman senin değil ki. Herkesin kendi dairesi var. Sen apartmanın idaresinden sorumlusun. Kalkıp da apartmanın bütün her şeyine benim evime barkıma karışmaya başlayınca e o zaman bunun adı demokrasi olmuyor. Demokrasi apartmanı oradan çıkıyor. Cehennem apartmanına dönüyor. E kimsenin de kimsenin diye bu dünyayı cehenneme çevirme hakkı falan yok yani. Bunların hesabı burada sorulmazsa öbür tarafta sorulur. Siz söylüyorsunuz. E sorulacak o zaman. E o zaman biraz dikkat edin ya. Yani bu ülkenin çocukları bunu hak etmiyor. Hepimizin evladı var. Sizin de evlatlarınız var. Dünyanın her yerindeki çocuklar, çocukların dini, dili hiçbir şey olmaz. Çocukların hepsi masumdur. Masum çocuklarınıza yarını kötülüklerle bırakmayın arkadaş. Bizler çok mücadele ettik. Yani okumak için mücadele ettik, yaşamak için mücadele ettik. Bizim babalarımız öyle, dedelerimiz öyle. Yani dedelerimiz savaştı, babalarımız bize ekmek getirmek için uğraştı. Bizler biraz rahat erdikten sonra okumak şansına eriştik. Ee, ve medeniyet içerisinde güzelliklere kapılar açtık. E bu kapıları kapatmaya çalışmasın kimse. Yani öyle bir şey. Kimsenin de gücü yetmez gerçi de. Yapmayın kardeşim. Yapmayın. Gerek de yok. Efendim, e, güncelde dertleşmek için de bazen konuşuyoruz böyle şeyler. Tabii bu arada sanat falan da yürüyor. Sevdiğim bir sanatçı olan e, Jhonny Depp karısına karşı davayı kazandı. Yani bu bilenler konuyu biliyorlardır zaten. Çok da yani detayına girmeye gerek yok. Ama demek ki yalan söylemiş kadın ki kazanmış. Tom Hanks Disney'in Pinokyo'sunu çekiyor. Pinokyo bizim çocuklukta Yani büyüdüğümüz hikayelerden bir tanesidir. Yalan söyleyince burnu uzar. Gerçi bizde <laughs> yalan söyleyip burnunu dünyayı saran adamlar da çoğaldı ama yapacak bir şey yok. Ya dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ama arkadaş küfür etmeyin ya. Etmeyin arkadaş, küfür etmeyin bize. Şu doktorlar memlekete geri dönsün. Yok, olmaz. Çünkü halkımızın sağlığa da ihtiyacı var. Bak bu pandemi döneminde yaşadık bunu. Bizim insanımız için en değerli şey sağlık olduğunu da gördük değil mi? Kılıçdaroğlu Erdoğan'a dava açmış. Beş kuruşluk bir dava açmış. Kendisine grup toplantısının sözleri nedeniyle beş kuruşluk bir tazminat davası açmış. Efendim Edip Cansever okunması gerekiyor. O şiirler biraz ruhumuzu temizleyebilir. Biraz bize yine mutlulukları sunabilir. Ha, çekici insanların bağışıklığı çok güçlüymüş. O yüzden çekici insanlardan arkadaşlar edinin. Çekici insanlar arkadaşınız olursa onların bağışıklığı daha güçlüymüş. Böylece hastalıklardan kurtulursunuz. Ne kadar güzel değil mi? Güncelde tekrar buluşacağız. İşte her gün böyle kafama takıldıkça sizlerle paylaşacağım. Bugünkü derdim şuydu. Arkadaş kimse küfür etmesin. Herkes birbirini sevsin. Sevgiyle bir dünya ayakta duracak. Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey. Kendinize iyi bakın. Hep böyle hoş kalın. Hep böyle güzel kalın. Bugünlük de hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.